Sanmayın ki caddelerimiz, sokaklarımız, surlarımız boş. Biz hep buradaydık, yine buradayız. Ulu Cami'de, Hasan Paşa Hanı'nda, Dört Ayaklı Minare'de, Dağ Kapı Meydanı'nda, çarşıda, Keçi Burcu'yla Yedi Kardeşler Burcu'nda, İçkale'de, Hazreti Süleyman'da, On Gözlü Köprü'de, Hevsel'de. Sur'un eşsiz güzelliklerinde doyasıya yaşamaya az kaldı. Birlikte başaracağız. Bu zorlu süreçte sağlığımız için alınan tedbirlere uygun hareket eden tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Sağlık dolu günlerde buluşmak dileğiyle. Evde kal Sur. Abdullah Çiftçi, Sur Kaymakamı, Sur Belediye Başkan Vekili.